Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Blackpink konserine gideceğiz.
Evet.
Başlıyoruz.
Işıkları açmam gerek.
Ay, o ışıklar.
Kalk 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 kalk. Kanka, Blackpink konserine gideceğiz.
Ha.
Çabuk hazırlan. Ama e, tüm üyeler yok.
Aa.
Lisa ve Jisoo'nun solosu gibi bir şey. Ya kalk çabuk.
Ay. Kanka hadi gel üzerimizi giyinelim.
Tamam kanka.
Şöyle bir geçeyim. Ay tamam giydim. Arkadaşım nerede ya? Ay kanka benim odamda niye giyiniyor?
Ya bilmiyorum, şeye mama veriyorum.
Ay balım. Ay sen de mi buradasın?
Yatağına çıkmış.
<clears throat>
<laughs>
Uy canım benim, yerim sizi ya. Uy, gidi gidi gidi. Gidi gidi gidi. Hadi görüşürüz dostum.
Seni de öpeyim.
O kedi maması mı yiyorsun? Hmm, aferin. Ay, köpek maması yiyecek hali yoktu ya, niye soruyorsam. Kanka bütün ışıkları kapatalım.
Aa evet.
Aa, ben bavulumu unuttum.
Ay kanka bir alemsin.
Sen bana dediğinde hazırlamıştım da. Ay nerede o?
Hı?
Hey aldım. Ne ne ne.
Kanka tüm ışıkları kapat.
Kanka gözüm görmüyor. Neredesin? Ay.
Kanka gözün görmüyor. Ay şömineyi yaktım ya.
Ay kanka. Ay.
Tüm ışıkları.
Ay kanka.
Kanka çekilir misin acaba?
Kanka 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 kanka.
Kanka ya acaba şunu yaksam ev yanar mı? <laughs>
Kanka yakma ya.
Pardon kanka. Dur ben şuradaydı bavulum.
Kanka yaktım.
Kanka kapat.
Kapatıyorum. Ay kapatamadım. Kanka gel çıkalım. Ay. Ay.
Evi ben kilitlerim, sen git kanka, bisikletleri çıkar.
Ay kanka tamam şuradaydı. Kanka ben benimkini aldım, seninkini de şuraya koydum.
Tamam, ne?
Bak burada.
Benim? Kanka burada. O benim yedek bisiklet.
Ha, kanka.
Gel kanka. Ay gece olmuş. Kanka geç kalmayalım. Saat kaç?
Kanka saat yedi kırk sekiz.
Tamam hızlı geliyor.
Yani yediye elli bir. Oha elli iki elli üç oluyor falan. Of zaman ne çabuk geçiyor ya.
Bu kim lan?
Kanka onun kafası niye öyle? Ay kanka, kanka uçak yani buradaydı. Ay çimenleri ezdim.
Ay çimenleri izleyeyim.
Neyse. <laughs> Kanka acaba şey yapıyorlar mı? Bisikleti içeri soksak şey yaparlar mı? Bize getirirler mi?
<laughs> Kanka saçmalama.
<laughs> Ben sokacağım.
Ya kanka çık şuradan, atılacaksın.
Kanka şuru, şunu şuraya şöyle koysam.
Ay bavulla giriyordum.
Ah, koydum kanka, şunu da koyayım. Kanka. Kanka! İki dakika kalmış. Koş.
Allah! Kanka!
Bismillahirrahmanirrahim. Ay.
Kanka girdim. Oh.
Kanka. Ups bari bari.
Kanka ben şuraya oturacağım.
Tamam kanka. Kanka.
Ne kanka?
Fındık ailesi başlamış. Bak.
Ya kanka bir git ya.
Öf ya. Öf neyse ya, bıktım şu filmi izlemekten. Geçeyim şuraya oturayım. Wow ya, karnım çok... Aa merhaba merhaba abla.
Merhabalar.
Ay bura benim yerim değilmiş, pardon. Şura. Heh, tamam. Abla ben ama şey e, hepsini alabilir miyim?
Hayır efendim, hepsini veremiyoruz.
E, tamam alayım, dur. Şu pizzadan bir tane de kola, bir tane de cips alayım. He, aldım. Parayı ben şöyle vereyim. Ay nerede o para ya? Heh, tamam alın şu parayı.
Bir dakika biz şunu bir koyalım da.
Tamam ben de şöyle oturayım.
Heh, verebilirsiniz şimdi.
Ay hanımefendi neredesiniz? Ay.
Verin buyurun.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Kanka nerede kaldın? Bunu da yedim. Ay kankam nerede kaldı ya? Bir bakayım. Ay. Kanka.
Ne kanka?
Kanka. Ay kanka bir şey oldu sandım. Ne yapıyorsun burada?
Kanka hırsız polis izliyordum.
Ay kanka ya korktum. Korkuttu. Ay, ay kanka nereye kayboldun? Ay.
Kanka korktum, lavaboya girdim ben de.
Kanka ben de tam lavaboya girecektim.
Kanka az önce ne yaşandı?
<laughs> Neyse. On burada restorm yazıyor ama burada tuvalet.
<laughs>
Kanka çıkar mısın?
Kanka
Beraber mi tuvalet yapacağız?
ben elimi yıkayacağım, dur.
Çık şuradan. Tam bakma kanka. Ay. Aa! Kanka e, kokmuyor değil mi?
Kanka koktu kok lan.
Kanka bakma.
Kanka kok, koktuğu için burnumu tutuyorum zaten.
Kanka çık git ya, ne bakıyorsun?
Niye kanka?
Kanka niye bakıyorsun?
Niye bakmıyor?
Kanka. Kanka ayıp ediyorsun.
Çıkıyoruz ya.
Çık ya. Sifon çekeyim bari. Ugh. Heh, çektim. Elimi yıkayayım. Ni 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 Ay. Ne yapıyorum ya? Ay kanka. Hay, hem buradaymış.
Evet kanka buradayım. Kanka kafamda bir ağırlık hissediyorum sanki ya.
Ka- kanka ka- kafanda tavşan var.
La, la kaf, kafam.
Benim tavşanlara alerjim var.
Kanka tavşanlara alerji diye bir şey yok.
Hapçı. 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 Hapçı.
Kanka bu tavşan değil ki.
Hapçı. Ay, ay ben ne yapıyorum uçağa?
Bu hamster. <laughs> Kanka bu hamster.
Ay kanka.
Tavşan değil.
Ay kanka. Hapçı. Hapçı. Hapçı.
Kanka ne yaşıyorsun?
Hapçı. Ay alerji var.
Kankamı uçaktan atabilir miyiz? Dur seni iyileştir. Kanka seni iyileştireceğim, yerinde dur.
Kanka o ne?
Kanka yerinde dur, iyileştireceğim seni.
Kanka o ne? Kanka o elindeki ne?
Bu mu?
Hı?
Yangında sıkıyorlar ya.
Lan yangıncı bu. Annemi istiyor.
Kanka ya düzgün dur o zaman. Ya ben lavaboya kaçıyorum. Kendimi kilitleyeceğim.
Kanka, aa, kanka beni, ben niye buraya buradayım? Kanka uçağı mı sürüyorum lan ben?
<laughs> Kanka bir dakika, şu şu hamster bir gitsin de şurada. Kanka bir dakika ya.
Ay ben ışıkları niye kapattım ya?
Kanka bir şey diyeceğim.
He, he.
Işığı bir açsana, bir gel.
He. Bir geldim.
Kanka uçağı kimse sürmüyorsa uçağı kim sürüyor?
Lan kan kanka.
<laughs>
Kanka acaba otomatik şey olmuş olmasın? Pilotlar e, molaya gitmiş olmasın?
Ah.
Otomatik uçuş falan açmış ol kanka. Lang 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 samsak döveci. Gümbüdü gümbam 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 evet döveci. Lang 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 lang. Ay.
Ayıp be. Ölüye böyle şey olur mu?
Kanka.
Kanka ben şurada oturuyorum.
Kanka ya ben gidiyorum Allah.
Kanka gelmişiz.
Kanka benim uykum geldi, ben uyuyorum. Ay gelmiş miyiz?
Evet.
Ay kanka bir saniye.
Koş. Ay.
Bir saniye kanka.
Kanka iniş yapacağız. Gel.
Kanka bir saniye. Heh, tamam.
Ne oldu kanka gel.
Aa burada benim valizim var. Ay, kanka bu başkası.
Kanka bana. Kanka koy onu.
Ay kanka. Heh. Hadi gel gidelim.
Uuu, Kore'ye.
Kore'ye geldik. Aa birik geldi. Kanka geldik.
Kanka gel.
Kanka ben buraya bisikletimi koymuştum. Bisikletimi getirmemişler.
Niye getirsinler? Gel.
Ya.
Kanka.
Kanka çok güzel.
Kanka gel otel alalım.
Gel kanka.
Kanka ben internetten araştırdım, oteller hemen buradaymış. Ben şöyle dur şuradan danışmam gerek. Ay danışma ne alaka var?
Kanka.
Ha. Ha hanımefendi şey hmm, e, Türkçe biliyor musunuz? I am Turkish.
Evet evet biraz biliyoruz.
Hmm, peki e, boş otel var mı?
Beş numarada var hanımefendi.
Teşekkürler. Hadi kolay gelsin. Ha, kanka beş numarada boş yer varmış.
Tamam kanka.
Ay. Hı, kanka. Oh.
Kanka Kore'nin otelleri çok güzel.
Kanka istersek boyayabiliyormuşuz.
Bayıldım. Kanka boş ver, bembeyaz güzel böyle.
Evet kanka ya yerlere bak yumuşacık halı.
Evet.
Kanka tuvalet, ay, oha tuvalet de yakıyor lüks.
Evet.
Burada banyo var mıydı lan? Oo. Ay kanka, kanka ya bu dolabın yarısı niye yok?
Bilmiyorum kanka.
Neyse az kaldı pasarız tişörtü.
Kanka buraya yok, burada üstümüzü değiştiririz.
Ha kanka olur.
Birimiz lavaboda, birimiz de.
Kanka bilgisayar.
Ay çekil kalk şuradan. Otur.
Kanka.
Kanka.
Kanka çok güzeller. Ay ne yapıyorum ben?
Kanka Roblox hesabı açacağım.
Kanka ben de istiyorum.
Kanka ikimiz de oynarız.
Kanka isim ne olsun?
Roblox hesabı. Kanka ismi e, ben
İkimizle ilgili bir şey koyalım. Bakayım şöyle. Hı hı.
kanka e, isim ne olsun ne olsun, şifreyi koyuyorum.
Tamam.
Bak e, şifreyi görüyorsun zaten şu an ben koyuyorum.
Hı hı. Görüyorum kanka.
E, şimdi kanka isim ne olsun? İsim
Bilmem.
kanka bence e, şey koyabiliriz. Direkt kanka Roblox koy. <laughs>
Olur kanka.
Tamam koyuyorum kanka.
Koy kankiş. Neyse ben birazcık yoruldum.
Tamam.
Pijamamı giyip yatacağım kanka.
Ben de kanka e, dur, akşam Blackpink konseri var, yatamazsın.
Efendim? Kanka biraz uyuyalım daha sabah.
Kanka Kore.
Kanka biz acaba oradaki ablaya söylesek şey mi yapsa neydi?
Ne?
Bu şeyleri de Türkçe mi yapsa biz bilmiyoruz da annyeonghaseyo falan diyor.
Kanka tamam sen git.
Sen söyleyip gelir misin?
Kanka sen söyle ya. Ben hiç uğraşamam.
Tamam kanka kapattım. Heh. İh, ay düşüyordum. Kilitleyeyim.
Ay, selam abla, bir şey diyeceğim.
Tamam.
Ee, şey filmleri Türkçe'ye çevirir misiniz? Biz anlamıyoruz da.
Yapacak bir şey yok. İnsanlar da Türkçe bilmiyor.
Ee, tamam kanka. Tamam. Ha, tamam abla. Ay.
Dur dur dur.
Kan
Bir dakika.
ya üf, kanka kanka kanka. <laughs> Buradan mı geliyor tuvalet mi ki?
Ya çık bir. Ya çık bir.
Kanka niye?
Kanka tuvaletimi yapıyorsun. Tuvalet.
Kanka sen de bende beklemiştin.
O zaman kokuyu alırsın kanka.
Kanka burnum tıkalı. Neyse kusacağım, bir yüzümü yıkayayım şurada.
Kanka oraya da biraz koku gelebilir şimdi.
<coughs> Ay kanka. Kanka. <laughs> Kanka. Kanka çok kötü kokuyor. Allah seni kahretmesin. İyi, Roblox oynayayım.
Ah.
Ay. Kanka birazcık sessiz yap şunu ya.
Ay sifonu çekmeyeyim boş ver.
<laughs> Ya kanka.
Kanka geldim.
Ay Roblox.
Kanka ben de oynayayım mı?
Pıtı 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 pıtı.
Kanka ben de oynayayım mı?
Kanka çık klavyeden, kıracaksın ya. Ha kanka bu arada televizyonu yapamıyorlarmış.
Kırılsın bana. Ya niye?
Bilmiyorum, ben çeviriye bakacağım. Kanka ya kanka fındık ailesi.
Kanka Korece. Kanka Fındık ailesi de Japonca. Korece.
Ya. Kanka dur bir. <laughs> Kanka dur bir.
Kanka sen dur. Kanka. Sen dur kanka.
Kanka, aa, kanka geçtin ha. Kanka ben telefondan çevirisine bakayım. Kanka telefondan çevirisine baktım. Blackpink konseri akşammış. Çok az kalmış. İki saat kalmış.
Kanka akşam olunca. Kanka akşam olmuş zaten.
Aa, kanka, kanka televizyonu kapatamıyorum.
Şimdi.
Heh, kapattım kanka koş.
Kanka çabuk koş.
Kanka çabuk. Zaten tişörtlerimi çıkarmadım kanka.
Koş. Koş.
Kanka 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 kapıyı kapatmam gerek.
Kanka. Kanka itfaiye gelmiş. Ne oluyor?
Kanka tövbe tövbe. Kolay gelsin abla. Ay ay beni eziyordu. Ay kanka. Kanka bunlar benim dilimi bilmiyor.
Allah.
Kanka çok güzel.
Kanka beni bekle ya.
Kanka, kanka bisikletim de yok ya. Koşamıyorum. <laughs> Ben oraya koymuştum. Ay kanka. Kanka koş. Aa lollipop bir kez yalayayım.
Kanka ya.
Ay kanka sahte bu. <coughs> Ay. Ee, merhaba, Türkçe biliyor musunuz? I am Turkish. I am Turkish.
Ya. Turkish. I am Turkish. Lan! <laughs> Anne. Anne yazıyor.
Anayasaya.
I am Turkish. Ya kanka. Kanka. Kanka yanına geleceğim. Neredesin? Kanka.
Efendim kanka.
Ya bu kelepçe falan çıkıyor. <laughs> Bir anneyaseo biliyorum ben de. İşte yapacak bir şey bulamadım. Şu şeye soralım.
Kıza mı oteldeki?
Hı hı.
Aynen o Türkçe biliyor biraz. Gel.
Hadi ki.
Kanka ha.
Kanka koş.
Geliyorum kanka.
Kanka şurada kaykay var. Alsam ne olur?
Ya kanka.
Ya. Üf, kanka. Ay.
Kanka sen.
Kanka ya biraz hızlı ol. Ka- tamam kanka sen orada bekle. Şey e, hanımefendi siz Türkçe biliyorsunuz da bir yardım isteyeceğim. Biz Blackpink konserine gitmek istiyoruz ama hmm, orada ben sadece Annyeonghaseyo biliyorum.
Evet.
Oradaki adama söyleyebilir misiniz? Yok bana kelepçe takacak yoksa bilmiyorum ben e, şey Korece.
Tamamdır.
Hanımefendi çok yavaşsınız ama neyse.
Anladım.
E, yok bir şey yok. Çok tatlısınız dedim. Hanımefendi inşallah yürüyeceğim. Ha şükür. Tamam ben beklerim hanımefendi. Şurada bekleyeyim.
Tamamdır. Merhabalar.
Üf, konuştu hanımefendi ama kankam nerede? Kanka. Ha, kanka. Kanka buradayım. Kanka.
Geliyorum.
Kanka bak Blackpink rengi koymuşlar yukarı.
Kanka. Aha çok güzel.
Aha, şey konuştu hanımefendi, beyefendi bekliyor.
Gitmiş adam.
Ay gitmiş mi Hasan? Kanka burada mı söyleyecek acaba?
Kanka hiç kimse gelmemiş daha. Çok erken gelmiş.
Kanka bir ben bir şu.
Kanka duyduğuma göre ilk önce buradan geçecekler. Gel bir.
Kanka bakayım.
İlk önce buradan geçecekler.
E kanka bekleyelim.
Herhalde hazırlanıyorlar kanka.
Kanka yes.
Kanka bir şey diyeceğim.
Efendim. Kanka.
Kanka bunlar <laughs> kim?
Kanka çok korkunç <laughs> gözüküyorlar. Neyse.
Kanka gel biz şurada bekleyelim, orada değil.
Tamam kanka.
Şurada bekleyelim. Yaşasın.
Ay çok heyecanlıyım.
Blackpink in your area. Ain't a bad girl, I know I am, and I'm so hot, I need a fan. Click clack, bada bing, bada boom. 모두 날 바라본 굳이 애써 노력 안 해도 모든 남자들의 코피가 팡팡팡 팡팡 바라바라 팡팡팡. 지금 날 위해 축배를 짠짠짠. Hands up. 괜히 네가 말로 만졌던 걔가 나야. 제니. 춤추는 불빛이 날 감싸고 도네. Black to the pink 어디서든 특별해. Oh yes. 쳐다보면 we're gonna wanna dance like 따라라란딴 따라라란딴 오늘도 밤 좋아 이 분위기가 좋아 좋아. 정말 너 춤추고 싶어.
Bir.
Yeah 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 붐바야. Yeah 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 붐바야. Yeah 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 yeah. Boom boom ba boom boom ba.
Ya da şarkı. Ay, evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olun.
Sakın.
Abone olun.